Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bir videoda yine beraberiz. Kahramankazan Karalar Köyü'ndeyim. Bugün de burada çalışıyorum. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bir dakika. Evet. Güneşten dolayı pek şey olmuyor ama elma ağaçlarını buluyoruz. Elma, ayva, erik. Benim şansım arkadaş. Hiç anahtar şey değmemiş, anahtar diyecektim. Makas değmemiş mi ya? Çok uğraştırıyor beni. Bir bakar mısınız? Çalı gibi olmuş buralar. Mehmet Efendi bu işin içine nasıl çıkacaksa çıkarız Allah'ın izniyle inşallah. Evet arkadaşlar. Karalar Köyü'ndeyim. Allah'ın izniyle bu işi de halledeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, mevsimi geldi. Havalar soğumadan iyicene budamaları yapın veya yaptırın. Adresi biliyorsunuz. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.